Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlere e, süsleme yaparken kullanabileceğiniz bu güzel motifi anlatmak istiyorum. İster çantalarınızın üzerine, ister giysilerinizin üzerine süsleme yaparken kullanabilirsiniz. Ben bunu e, Alize Diva ile koton iplikle ördüm. Şimdi şöyle filoş kalın ipliklerim var, onlarla anlatımını yapacağım. Siz isterseniz filoş daha ince ipliklerle de yapıp daha ince ürünlerinizin üzerine ya da giysilerinizin üzerine süsleme olarak kullanabilirsiniz. Şimdi iki renk ipliğe ihtiyacımız var. İsterseniz ortasını farklı renkte yapabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. İki renk ipliğin ilkiyle başlayalım. Sihirli yuvarlağımızı yapıyoruz. Sihirli yuvarlağın içerisine önce üç zincir çekip trabzanlarımızı yapmaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplam on altı tane olacak. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. on altı tane yaptıktan sonra yuvarlağımızı kapatalım, sıkıştıralım. Şurada ilk trabzanın tepesine kaydırma yöntemiyle batalım. Şimdi şu gevşemesin, naylon iplik çünkü. Şöyle arkayı alıp bunu bir yakmakta fayda var ya da şöyle dursun.
Evet. Şimdi ikinci sıradayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çektik. İki kere doluyoruz. Bir tane atlayıp ikinciye, buna değil buna battık. Birinciyi tek, ikinciyi ikili, üçüncüyü ikisini birden, dördüncüyü ikisini birden kapatıyoruz. Şöyle büyük bir yuva oluşturduk. Şimdi ikinci yuva için bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. İki kere doluyoruz. Bir tane atlayıp ikinciye. Şöyle birinci tek, ikinci çift, üçüncüyü yine iki birlikte, dördüncüyü de ikisini birlikte kapattık. İki dolayıp dörtten kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İki kere doladık. Bir tane atladık bir sonrakine. Birinci tek, ikinci ikili, ikili, ikili. Bu şekilde sekiz tane yuva olacak şekilde yapalım sıramızı, gelelim. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik ve sekizinciyi yapacağız. Burada on bir tane zincirimiz vardı. bir, iki, üç, dört, beş tane kalıyor ve altıncıya batıyoruz. Kaydırma yöntemiyle kapatalım. Sonra geçiyoruz ilk yuvaya. Bir tane sık iğne. iki zincir. Aynı yuvaya trabzanlar yapacağız. Toplam dokuz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi doladık. Geçiyoruz şu büyük trabzana. Birinciye, hemen yanımızdakine. Şöyle üzerinden burada da trabzanlar yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi dönüyoruz geri. Bu da aslında zincirle birlikte on tane oldu. on tane buraya, on tane buraya. Dönüyoruz geri. Hiç zincir çekmedim. Şu hemen ikinci boşluğun üst zincirine batıyorum sık iğne. Şöyle bir taç yaprak yaptık. İki zincir, zincir bir trabzan sayılıyor. dokuz tane daha trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Döndük şuraya, hemen trabzan, sıradaki trabzanımızın üzerine yapacağız. on tane. bir, iki, üç, trabzanları hızlıca yapalım. dört, beş, altı, yedi, dokuz ve on. Yine dönüyoruz geri. Hemen üstte sıradaki yuvamızın üst zincirine, zincirine sık iğne batıyoruz. Bir tane daha yaprak oluşturduk. Şöyle katmer, bir, iki zincir ve yine dokuz tane buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine sıradaki trabzanımızın üzerine on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Dönüyoruz geri. Sırada gelen boşluğun üst zincirine sık iğne batıp iki zincirle işlemi tekrarlıyoruz. Tüm yuvaları bu şekilde doldurup gelelim. Son gülün yaprağını beraber yapalım. Dönelim gene şu üst zincire sık iğne, iki zincir, dokuz tane trabzan yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Geldik son trabzanımız, boş kalan son trabzanımızın üstünde dolduralım. Şöyle on tane yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi döndük geri. Şurada ilk başladığımız noktada bir tane sık iğnemiz vardı. Onun içine yine sık iğne batıyoruz. Böylece gülümüzün yaprakları tamamlandı. Yani şöyle bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektik. Şimdi arkadan şurada aşağıda bir atlayıp ikinciye batmıştık uzun trabzanlarımızı yaparken. Şöyle arkadan atladığımıza sık iğne batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektikten sonra şurada şu yuvarlak yaprağı oluştururken arada bir boşluk oluştu. O boşluktan batıyoruz. Sık iğne. bir, iki, üç, dört. Arkadan bir sonraki geçişte bulunan boşta kalan trabzanın tepesine sık iğne batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Sonra geliyoruz şu geçişte şurada oluşan boşluğun içinden sık iğne batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Yine burada da to- toplam şu yuvalardan on altı tane olacak. Geçişteki boşluğa sık iğne batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Şurada yaprağın boşluğuna hemen sıradakine sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Geçişteki boşluğa sık iğne. Boş bıraktığımız Trabzanın tepesine yani. Sık iğne bir, iki, üç, dört, yaprağın gülün boşluğuna. bir, iki, üç, dört, geçişteki trabzanın tepesine bir, iki, üç, dört, hemen sıradaki yaprağımızın boşluğundan bir, iki, üç, dört, trabzanın tepesine aşağıda zikzak yaparak gidiyor zincirlerimiz. bir, iki, üç, dört zincir ve şuradaki hemen sıradaki yaprak boşluğuna bir, iki, üç, dört zincir, hemen sıradaki geçişteki boş kalan trabzanın tepesine bir, iki, üç, dört zincir, dört zincir, bir, iki, üç, dört. Bu sırayı beraber yapalım. Heh, bitirmişiz. Geldik. Şurada ilk başladığımız noktada zincirin tepesine sık iğne batalım. Şimdi burada hemen ilk zincire sık iğne ile geçiyoruz. bir, iki zincir çektik. Bunu da bir trabzan sayacağız. Aynı boşluğa bir, iki tane daha trabzan yaptık. Geçiyoruz bir sonraki zincirimizin üzerine. Zikzakları atlamayalım, sırayları karıştırmayalım. Hemen yanındakine bir, iki, üç. Başlangıçtakine zincirle birlikte üç, sonrakine üç tane yaptık ve araya zincir çekmedik. Burada iki tane zincir çekiyoruz. Sonraki zincir boşluğumuza geçiyoruz. Buraya da üç tane. bir, iki, üç. Burada zincir çekmiyoruz. Hemen sıradan gelen sonraki zincir boşluğuna üç tane. bir, iki, üç. Şu şekilde iki zincir çekip geçiyoruz bir sonrakine.
bir, iki, üç. Burada zincir çekmiyoruz. Bir sonrakine geçiyoruz. üç tane trabzan. Burada zincir çekiyoruz. Baştan başladığımızdan itibaren birinciye çekmiyor, birinciye üç tane zincirsiz geçiyoruz, ikinciye üç tane. Her iki grubun yanından geçerken iki zincirle geçiyoruz. Bu şekilde tüm zincirlerimizin üzerine üçer tane ikili trabzan yapıp bunu da beraber yapalım. Burada zincirsiz geçtik. Bir sonrakine zincirli geçeceğiz. Evet. Şöyle bakalım. Hepsine üçer trabzan yapıp gelelim. Sonunu beraber yapalım. İki zincir çektik. Buradaki başlangıç zincirimizin tepesine kaydırma yöntemiyle geçiyoruz. Bunu keseceğiz. Artık kırmızı iple işimiz bitti. Şöyle arkaya alalım. Bu ip naylon ip olduğu için yakıp sabitlemek lazım. Evet. Şimdi bir sonraki rengimiz olan şu yeşil yapraklarımızı yapacağız. İpimizi aldık. Şöyle bir ilmek atalım. Herhangi bir boşluktan, iki zincir çektiğimiz boşluklardan diğerlerine yok. Şuralarda. Sık iğne şeklinde battık. bir, iki, üç, dört, beş zincir, aynı boşluğa bir sık iğne daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir ve aynı boşluğa bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, aynı boşluğa bir sık iğne daha. Şu şekilde yeşil yapraklarımızı yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir geçişte. Bir sonraki zincirli boşluğa geçiyoruz. Geçiş boşluğuna değil, zincirli boşluğa bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne.
sekiz zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincirle geçiyoruz. Bir sonraki boşluğa. Hızlıca yapalım beraber. İpim kolay akmıyor. Aşağıya koyunca daha kolay akıyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Geçişte de beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynı yere. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere. Geçişte beş tane. Aslında bundan e, elbiselerin üstünde, saksıların üstüne bile olabilir. Birer tane şöyle yapıştırılsa çok da güzel durur tabii uygun renklerle. Herhangi bir aksesuarların üstüne yapıştırılabilir. Hayal edebileceğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Örmüş olduğumuz eski dantellerin kenarına daha ince iplikle yapılarak bir iki tane serpiştirebilir. Güzel olur diye düşünüyorum tabii. Herkesin kendi zevkine göre hareket etmek lazım. sekiz tane çektik. bir, iki, üç, dört, beş tane daha çektik. Battık. Her bir iki zincirli boşluğumuza yeşil yapraklarımızı yaptık. Son olarak beş zincirle geçip ilk başlangıç sık iğnemizin içerisine kaydırma yöntemiyle batalım. Bir zincirle sabitleyip ipimizi keselim.
Evet, bugünkü süslemek için kullanabileceğimiz motifimizin yapımı bu kadar. Umarım sizin de seveceğiniz bir motif olmuştur ve güzel güzel yerlerde kullanabileceğiniz bir motif olmuştur. Severek ve keyifle yaparsınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda buluşabilmek dileğiyle. Neredesin? Hoşça kalın, sevgiyle kalın.